Herkese iyi günler. 15 Nisan 2025 günlerden salı, an itibariyle saat 9.23. Şimdiden beğeni ve güzel yorumlarını esirgemeyen izleyicilerime ekstradan teşekkür ediyorum. Güzel yeşil bir günümüz olsun. Tablet modundaki yorumlarımıza başlayalım. Çok da uzatmayacağız. Bitcoin. Arkadaşlar dün Bitcoin biliyorsunuz tekrardan burada 0.786 Fib'imizi test etmiştik. Arkasından piyasalar açılmıştı. Onlarla beraber geri çekildik. Tekrardan aynı bölgeyi zorluyoruz. Zorladığımız yer neresi? 1. Yapmış olduğumuz dipten yükselen minik küçük grafiğimizin 0.786'sı. Üstündeki çizgi hangisi? Bir seviyemiz büyük zaman diliminde majör grafiğimizin yükselen Fib'inin bir seviyesi. Şuradaki bir seviyesi. 50 küsürden geldiğimiz yükselen yapımızın biri. Burası bizim için biraz tabii ehemmiyetli bir direnç noktası. Burayı açtıktan sonra nereye kadar? Düzeltme 0.382'ye kadar inşallah yolumuz açık. Bir tık daha rahat olacağız. O rakamı da biliyorsunuz zaten. 12 saatlik grafikte dile getireceğim. Gözümüz burayı hacimli bir şekilde aşmak olacaktır. Yaklaşık olarak ne kadar zamandır diyelim? 3-5 gündür buralarda takılıyoruz. Buranın kırılımı sonrasında bizi bir tık daha yukarı atar. Tabii aynı zamanda neredeyiz? 4 saatlik grafiğimizde günlük olarak takip ettiğimiz bu kanalımızın içerisinde yerimizi koruduk. Aşağıya biliyorsunuz bir ihlalde bulunduk. Sonrasında içeri girdik. Retestler vesaireler. Halihazırda kanalımızın içindeyiz. Düşen trendimizi 4 saatlik grafikte de kırmıştık. Trendimizin de üstündeyiz. Hareketler devam ediyor. Bitcoin için sıkıntılı bir durum yok. Hiçbir zaman da zaten olmadı. Mesele Ethereum'un bize vereceği destek ile birlikte yayınlarda size 0.786 iki tane grafik söyledim biliyorsunuz. Bitcoin dominansı ve haftalık Ethereum'un dönüş yerimizle ilgili. Bu hafta bizim için çok kıymetli bir dönüm noktası. Bu bölgeleri korumamız gerekiyor. Orası neresi? Öncelikli olarak burada gördüğünüz çizgi Ethereum için en kıymetli olan yer 1653 seviyesi. Evet, bu hafta içerisinde buralarda minik geri çekilmiş halde durabiliriz. Ancak buranın altına sarkmamamız çok kıymetli. Evet, kısa zaman dilimine gelecek olursak eğer yapmış olduğumuz dipten itibaren Ethereum'da burada 618 seviyelerinde zorlanıyor. Burayı aşamıyoruz. Burayı aştığımızda tabii yine bir tık daha yukarı gideceğiz. Dün bir üstünde tutunmaya çalıştık, olmadı. Tekrardan 0.382 tepki aldık. 0.5'lere kadar geldik. Tabii dün gece yayındayken şurada bir obo oluşum vardı. Kırılım geldi. Obo'nun omuz hedefi geldi. Sonra başa gitmeden tekrardan yukarıya doğru toparlandı. 4 saatlikte ise baktığımızda burada gördüğümüz yapı düşen yapımızın 786'sı arkadaşlar. Orayı tekrardan kazanmaya çalışıyoruz. Evet, Ethereum'daki durumumuz da bu şekilde. Kısa vadeli baktığımızda önümüzde uzun zaman boyunca kırmayı birçok defa başardığımız ancak hepsinde fake olarak kalan turkuaz line'ımıza geleceğiz. Buranın kırılması bizim için kıymetli ancak kırılım yeri o kadar dibe geldi ki artık benim için çok da o kadar kıymet kaldı mı bilmiyorum. İlk etapta beklentim 2100'ler üzerinde yapması gereken yükselen tepe grafiğimizi oluşturmak. Hani arada evet şuralardan yaptığımız yükselen tepe olmuyor mu? Oluyor. Küçük zaman diliminde. Ben biraz daha büyük zaman diliminde bir tepe yapmasını bekliyorum. 2100'ler üzerinde yaptıktan sonra kısa bir düzeltme, arkasından bizim için pozitif günlerin oluşması için bir yükselen grafik çizebilelim. Evet, çok da uzatmadan hemen hızlıca sola geçiyorum. Sol biliyorsunuz majör grafikte 3.618'lerde en son tutunuyorduk. Neredeyse 4'e kadar iğne atıp haftalıktan destek aldık. Dün grafikte ne konuştuysam aynı yerdeyiz. Burada ara destek olarak karşımıza destek direnç olarak çıkan mavi line'ımızı aşamıyoruz. Çok da söylenecek bir şey yok. Dün neredeyse grafiklerde hemen hemen her şey aynı yerde. Evet, gevelemeden hemen hızlıca XRP. XRP'de biliyorsunuz majör düzeltme fibimizde takip ediyoruz. 0.5 ağır destekli yerimizde. Obo dedik, omuz dedik, kırdık. 618'den desteğini aldı. Tekrardan 0.5 üstündeyiz. Düşen fib 786 üstüne kadar geldik. Dün neredeyse aynı yerde o da duruyor.
AVAX. Evet, AVAX biliyorsunuz trend kırılımı, retest dibine kadar geri geldik. Haftalık bölgeden destek. Yine haftalığın bir tık altındayız. O da dünkü yerinde duruyor. Acaba çarşamba günkü Powell'ın konuşmasını mı bekleyeceğiz? Powell'ın rahatlatan açıklamalarını mı bekleyeceğiz? Hep birlikte bunu görüp belki yaşayacağız. O zaman bugün içinde Amerikan piyasalarında ekstrem bir hareket beklememek lazım. Çarşamba günü Powell'ın belki rahatlatıcı konuşmalarına kadar. Ve son şirket coin'imiz BNB. Evet, o da dün biliyorsunuz buradaki turkuaz ara desteğimizi kırmaya çalışıyorduk. Kıramadık. Tekrardan aşağı sarktık ama bir tık altındayız. Düşen trendinin altındayız. Majör grafikte yükselen 0.236'nın üstünde, 0.382'nin altında hareketlere devam ediyor. An itibariyle Amerikan futures'lar ne durumda diye bakarsak S&P nötr, Nasdaq nötr seviyedeler. Akşamleyin de bu civarlarda açmışlardı. Sonrasında çok da bir değişiklik olmamış. Şöyle bir tıklayacak olursak 4 saatlik grafikte de hemen hemen başlangıç yerimiz biraz aşağı salmış, tekrardan ufaktan topluyor görünümünde. Evet, burayla ilgili başka söyleyecek bir şeyimiz var mı? Belki bir Tether dominansı söyleyebiliriz. Tether dominansı arkadaşlar, üçlü kesişim noktası demiştim size. Evet, şu anda sert çıkan yapının altına inmişiz. İlk temas nereye? Günlükte takip ettiğimiz üst bandımıza tekrar geldik. Şunun kırılması önemli olacak. Unutmayın lütfen. Devamında günlüğü kıracağız. Ara desteği kıracağız. Yaklaşık olarak ne diyelim 5.18'lerde bir fincan kulp olacak. Hedef gelirse büyük bir güzel yapılarımız aşağı doğru silsile silsile bizi kademe kademe götürebilecek yapılar var. Benzer şeyleri biliyorsunuz DXY'de de çizmiştik. O DXY buraya gelecek misali. Hatırlayın, ta buralardan çizdiğimiz dalga dalga, o olunca bu olacak, o olunca bu olacak, buraya kadar. Evet, geldik. Bundan sonrası şimdi çok önemli. Yüzün altındayız. Yüzü tekrardan bir retest yapma ihtimali olabilir. Buraya bir temas. Belki o temas esnasında biz de yukarıya doğru hafiften bir ivmelenme yakalayabiliriz dedikten sonra büyük dünya endekslerimiz ne durumdayız? Evet, an itibariyle Kore günü 0.88 artıda kapatmış. Japonya günü 0.89 artıda kapatmış. Şangay bugün 0.14 ekside, fena değil, hiç muhabbet edilecek bir konu değil. A50 Çin 0.17 artıda. Hang Seng 0.25 ekside hareketlerine devam ediyor. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Bugün için ekonomik takvimde gelecek olan bizi ilgilendirecek Herhangi bir veri yok. İngiltere'nin şeyleri gelmiş. İşsizlik hakları falan gelmiş. Adamlar da şeklen baktığımızda 16,5 öncesi 18,7 açıklanmış. Beklenti 30'muş. İki katına çıkmasını bekliyorlarmış. İşsizlik mi var acaba? Yani biraz sıkıntılarım vardı. Bu kadar beklenti vardı. Bu kadar iyi veri gelmiş. Ya da adamlar öngörüleri çok zayıf. Evet, devam. Dün itibariyle Bitcoin ETF'lerimiz bizden dalga geçiyorlar. Bir gün önce 12.57 Bitcoin. 1000 değil. 12 Bitcoin 57 sent diyeceğiz. <laughs> Küsuratı. Bugün de 17.92 artıda kapatmışız. Yani çok küçük rakamlar. Bugün bu aralar Bitcoin ETF'leri kimse eline sürmüyor. Bir uzak duruyorlar. İzlenimi var. Acaba hastalığımız falan vardı biz mi bilmiyoruz. Dedikten sonra şöyle neşeyle devam ediyorum. Ethereum ETF'ler günü 3760 tane satışla kapattık. Fidelity 4880 tane satmış. 21 Shares'de 1130 tane alım gerçekleştirmiş. Uzun zamandır şöyle güzel bir yeşil alım mumu veya alım sayısı maalesef grafiklerde göremiyoruz. Fiyat bu kadar pozitifken. Ve 12 saatlik en sevdiğim grafik arkadaşlar biliyorsunuz. Burada mum kapanışından olan düşen trendimizi kırdık. Bir, uzatmayacağım dedim şuraya ama umarım uzatmak zorunda kalmam. MA50'nin üzerindeyiz. Yılan sarmalı da olabilir. Öyle çok gaza gelmeye gerek yok. Burada önemsediğim yeri biliyorsunuz. Biz aylarca düzeltme fibimizde 0.5'i bekledik, bekledik, bekledik. Çok fazla destek verdi dediğimiz dönemlerde de sert iki defa 0.618'de nokta olarak dokunup yukarıya doğru tekrar topladık. 0.15, 0.5 fibimizin üzerinde hareketlerimize devam ettik. Düşen trendimizi kırdık. MA50'nin üstüne atladık. Ama ne dedik? Erken öten horozu keserler. Benim için 0.382 üstünde kapanışlar yapmadan yukarıya doğru döndük gidiyoruz diyemeyiz. Yükseliriz. Ama burada 8 tane mum ancak aşamadık, geri geldik. Buranın aşılması lazım. Evet, baktığınızda işte geldik 1 gittik, 2 gittik, geri geldik 3 olmadı, 4, 5, 7, 8, 9. Evet, bu sefer kıracağımızı ben de inanıyorum. Yukarı doğru gideceğimize. O yüzden bu grafiği uzatmak istemiyorum. Yükselen bir tepe yapalım. Yükselen bir ilk tepemizi yapalım. Arkasından belki minik bir geri çekilmesi olur. Testini yapar tekrardan 0.382'ye. Yani belki bir 90'a gideriz. Tekrar buraya geri geliriz. Biz de o grafikten yükselen yapımızı çizeriz. Ama 90 geri gelirsek güzel çıkmaz. Şöyle bir 93-94'ten 88-89'lar daha güzel yakışır olur. O arada altlar daha bir canlanırlar.
Evet, buralar böyle ve son yer. Dün canlı yayında da söyledim. Dördüncü satır toplamımız geçmiş zirveye giderken maksimum seviyede gördüğümüz balina sayısına ulaştılar. Dün akşam 64'lerdeydi üçüncü satırımız. Tekrardan 66'ya kadar geldik. 37.37'den geldik biliyorsunuz. Burayı totalde 72'ye kadar görmüştük. Unutmayın lütfen, 72'ye kadar görmüştük. Tekrardan bir 58-59'lara kadar indi ama dördüncü satırımızda herhangi bir değişiklik olmamıştı. Hani buradan bir tane eksilince 999 olup buraya saklama olayı yapabiliyorlar demiştim. Tekrardan buraya da malları toplamaya başladılar. Aklınızın kenarında olsun arkadaşlar. Bir aksilik olmazsa yakın bir süreçte pozitif hareketler görmeyi bekliyorum. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yeşil bir cüzdanımız olsun. Kendinize iyi bakın. Sevgi ve saygılarımla.